Merhaba arkadaşlar, ben Kravlet.
Ben Deli Fluk.
Bugün Karanlığın Dönüşü adlı Adventure Map'in 4. bölümünde sizlerleyiz. Bugün 4. bölüm ama 3. bölüme gidiyoruz. Come on Doğukan.
Evet bekle.
Orada item atıyor ya. <laughs> Bak şimdi seni yakacağım. Oo, ben şu oyun sesini biraz kısayım.
Sen beni yakacaksın. Sesin erkek.
Ya Doğukan.
<laughs> Yok olmadı. Bir dakika bekle.
Evet, burada bir chest var. Burada bir chest var. Dur lan dur. <laughs> Köyün Karanlık Lord hakkında bilgi topla.
Bekle AK.
Yan görevleri yaparak para kazanabilirsin.
Biz op değiliz değil mi? Değiliz doğru. Op olsaydık şimdi.
Değiliz değiliz. Hadi hadi kapıdan dışarı çıksana. Hadi bir kere çık. Hadi çık.
Dur dur. Lag var bende. Dur bakayım. Ha, gittim bir dakika geliyorum.
Ha.
Abi AKK çok kötü bir şey biliyor musunuz mu?
Abi niye rezil oldu söylüyorsun?
<laughs> Her videoda AKK. AKK küfür edeceğim.
Aki aki ak.
Ak.
Evet, şuraya bir bakalım, belki chest bir şey vardır. Evet.
O ne? Orada bir yer mi varmış?
Golden Nugget. Devam devam. <laughs> Ulan Doğukan.
Vay köy.
Solda değirmen var.
Gemi var.
O gemiye gidelim.
Gemi benim.
Soldan gidelim o zaman. Ya şu köprünün asaletine bak ya. Bizim köprü daha iyi.
Yapan yapmış. Evet. Survival'daki köprü daha iyi.
Hoşt.
Ne diyor? Kaptanla konuş diyor.
Merhaba kahramanlar, bana bir iyilik yapar mısınız? Gölden <laughs> gölden 5 balık tutarsanız size bir altın veririm. Hiç gerek yok böyle şeylere. Hemen gemiye gidelim.
Bekle dur dur. Ben burada skeletonlarla şey yapıyorum, kapışıyorum.
O. Yani gel lan buraya.
Eyvallah pompa.
O arkadan ananı creeper'ını
Ananın ikinci creeper'ını skeletonmuş. Bunlar bana topu. Oğlum niye bastın hemen?
göreve başladı diyordu. Ben de göreve başladım.
Bekle dur bekle. Bendekiler gitsin sonra savaşa başla. Şu alt katta gemi var. Ay gemi diyorum. Yer var ama hiçbir şey yok.
Lag değil de gözükmüyor sen ben. Oo, karşıda bayağı bir gemi var.
Tamam şimdi gözükmem lazım. Bekle geliyorum. Gözüküyor muyum?
Hayır. Baloncuk gözüküyor.
Savaşa gir diyelim. Şimdi görürüz.
Hala göremedim.
Gördün mü?
Ama dur bir daha saldırıya geçe tıklayalım.
Tamam.
Hala göremedim. Ben de çıkıp girmelisin.
Bekle. O zaman bekle.
O zaman çıkıp girmelisin.
Abi şu AKK ben ta AKK
Ay, düş.
Bekle! Ben size saldırma.
Ya ben kılıçla vuracağım bunlara ya. Benim kılıcım çünkü çok iyi. <clears throat> Hani benim kılıcım çok iyi.
Sal. Hepsini yap.
Hani benim kılıcım çok iyi, seninki değil.
Anladık.
<laughs> Gerçi bu kılıcı senin paranla almıştım. Sen ben
Düşün, benim paramı bana skip'i.
Hadi gel hadi.
Abi geminin içinde dış yapma skill'i Diamond Sword var sen görmedin.
Ben de Diamond zaten.
Diamond olsun bendeki sharpness skill'i. Çarparım yani. Bana da bırakacaksın mı?
Bende de Sharpness 2 var.
Hadi bunlar senin, ellemiyorum.
Ne haber lan?
Kovalama lan arkan, bak benim arkamda.
Aa, kafa düştü.
Kafası mı düştü?
Geldi. Yani tam kafası düştü. Tam böyle önüme düştü yani. Cuk diye. Açsana kapı.
<laughs> Cuk diye.
Vay, deniz savaşı ve gemilerin birbirine şeyi var.
Ana gemiye saldır. Uf!
Köprüsü var. O bunun amma şey düştü lan. Ana gemi ama kontrol odası bas.
Lanet olsun. Ana gemi hadi basıyor, bas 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 bas.
Ule ule ule. Ha dur lan, başka kimse yokmuş. Gaza gelip saldırdım ben de. Ha bunlarda Iron Sword var ya. Ezik bunlar. Oo, Iron Chest Plate düştü.
Yemek yemem lazım.
Bir kendiminkini tamir edeyim de.
Aa, burada içeride kesin boss mu var o?
Oh.
Ne öyle? Kaptan yardımcısı. Uf.
Kaptan Sparkles. Kaptan yardımcısı, girmemiz lazım içeri.
Bence buraya.
Ne var bulacağız? Chest var.
Bence de.
Chest'te bir şey yok. Şu içeriye baktın mı sen?
Bende lever var bak. Yine bende çıktı lever ya. Hadi come.
Allah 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 Allah.
Come with me hadi. Ah. Şimdi buna yarım saat böyle vuracağız.
Bence aynen. Havalı güçlü boğumu çekerim. Kahraman yayı. Boss savaşı. Karanlık kaptan. Seviye orta. Tıkla. Neredesiniz erkekler?
Burada soru işareti diye bir tane kitap var, onu aldım.
Anahtarı ya.
Kırmızı yere vurun. Ya o iş bende sanki ya.
Bekle, anahtar var.
O iş böyle vurulur ya. Karanlık kaptan hayır. Sensin o hayır.
Aa, karanlık kaptan gel.
Lan.
Gerizekalı arkanda. Özür dilerim. Lan bana vuruyor bu.
<laughs> Yok yok, önemli değil.
Aklıma bir şey geldi. Golden Apple. Bende yok. Niye yok? Biliyorsun.
Biliyorum.
Oo, diamond Steve.
Senin lanet olası.
Şizofren kılıcı düştü, lanet olsun.
Kapı. Ama burada kapı yok.
Abi anahtarı bulacağız. Dur şurada ileride anahtar var.
Bende bir tane lever var ama.
Aha.
Yine.
At şu şeye, hopper'a. Arkada hopper var. Salla bunu.
Bak burası bir şey oldu lan. Sizi öldür.
Arkada hopper var. At içine. Q.
Anahtar dedi bu şey sende olması lazım. Sana düşmüştür düştüyse. Veya anahtar bendeymiş tam, o da bendeymiş.
Ne? Abi onu Q'la atacaksın biliyorsun değil mi?
Ha yok, anahtar bendeymiş.
Bölüm tamamlandı. Bana bir şey verdi.
Tabi al. Bütün hediyeleri al. Diamond bot var, alayım mı onu? <laughs> Bir şey söylemiyor ya.
Alamazsan alırlar.
Bu bölüm biraz kısa oldu sanki.
Sende var mı Diamond? Bot.
Yok ama bende Diamond leggings falan var, yeter.
Fakir al al. Bende iki tane var, al. İki tane var, al. Al şimdi biri gel biri bakar, kıyamet ondan kopar. Abi item pazarına gidip videoyu kapatalım istiyorsun.
Abi çok kısa oldu.
Bence hemen diğer bölümde çekelim. Nasıl olsa bana girecek, sana girmeyecek, hadi.
Aa, o da doğru. Bekle, iksirciden iksir alalım ya.
Aa doğru, iksirci vardı. O mu?
Sende kaç nugget var?
<laughs> 17. <laughs>
17 mi?
Evet.
Oha. Çok az.
Sağ ol be.
Bende 27 tane var.
Ooh. Instant health. Strength potion. Strength 2 var mı lan?
Bir shiftness aldım. Shiftness. Swiftness.
Strength çok işe yarar. Instant health.
Instant healing. Strange.
Speed de aldım vallahi ben.
Strange var. İki tane aldım ben Strange.
Şimdi bunları dizmek var. Ya bunu zaten içeceğim direkt.
Bir silah satıcısına bakalım. Silah satıcısında güzel silah gelmiş mi? Karamadın kılıcı. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Neymiş? Kılıç arslan kılıcı. Bana bir tane gold nugget verir misin? Ya dur.
Hani <clears throat> Gold Nugget istiyorsun? Benden.
Evet.
Alabilirsin bir tane tabii ki. Arkanda. Sana geldi.
E, Y, W.
Şu lazım olmayan.
Bence paraları şeye koyalım. Yer kaplamaz. Şu ender chest'ler var.
Öyle yaparız da şu gereksiz itemleri atayım. Lever var, atayım mı onu?
Nereye?
Yere. Ya da chest'e mi koyayım belki bu.
Sende kalsın.
Aynen, bende kalsın. Hadi ben gidiyorum.
Ben kılıç alacağım kendime boş ver.
Boom.
Bekle, ben de geliyorum.
Lever 4 diyecektim.
<laughs> Level 4. Bir dakika. Bekle beni birazcık.
Burada kafası var.
Kafası mı var?
Evet.
Aa, kafası. Bende de bir tane kafası var lan.
Burada.
İstiyor mu kafasını vereyim sana.
<clears throat>
Bak.
Karanlık Lord'un kalesi ileride. Oo, iyi oldu bu.
Bir dakika, kaçıyor galiba.
Ananı.
Creeper.
Çabuk dışarı.
Benim daha gelmedi galiba. Tamam geldi, geliyor.
<laughs> Bu salak ne yapıyor orada ya?
Oy.
Lan bunlar vurmasaydık keşke ya.
Oha şuna bak.
Ben vurdum.
Ne yapamasaydın?
Pig. Domuz bunlar.
Bunların hepsi domuz. Elindeki baltaya bak. Bak bak bana bak, kafama bak. Ben bir köylüyüm.
Kapalıymış. Buradan gidiyoruz gel. Karanlık Lord'un kalesi ilerideymiş.
Arkada arkada skeleton, arkada skeleton. Arkanda skeleton. Skeleton var neyse. Sesini duyamadım. Skeleton galiba.
Ben bir tane Strength Potion içeceğim ya.
Kaç tane aldım?
Bilmiyorum, iki tane. Ya hepsinden üçer tane aldım işte. Hayır öyle.
Bekle ben de içeyim Strange. Lan benim Strange'ler nerede? Abi ben almamışım hiçbir şey. Bana ver Strange bir tane. Atsana bir tane Strange.
Bir tane mi?
At bir tane.
Attım.
Bir tane de şey at. Regeneration at.
Bana bak, çok şey istiyorsun sen.
Regenerasyon.
Dur, Strength attım yine. Ver onu.
Dur yemek yiyeyim.
Al.
Gelmedik.
Recer attım, Recer.
Abi karanlık oradan mı basarsın biz?
Ha bu bölüm yapmayız onu herhalde.
Basalım boş ver ya. Nasıl bana girmiyor ya.
<laughs> Tabii. Dur şu an kastı sakın ilerleme, gel.
O benimki de kastı. Java işte ne yapacağım. Vaa, okçular. Yetişin cif cif cif. Bunlar okçu ama bunlar sadece eline ok vermiş yani. Saldıramıyor bunlar. Sen okla onları buradan. Sen Legolas'sın ben de. Vardı ya yanında bir tane adam.
Aha, Aragorn.
Abi ben hiç izlemedim o filmi biliyor musun? Benim çok büyük bir kaybım var.
Abi ya cidden büyük bir kayıp. Bana sorsan mesela ben o her serisini 10 kere rahat izledim. Aha bu pigmenlere vurmayayım. Hadi bak, hadi vursana, hadi demin vuruyordun hadi. Yemiyor değil mi şimdi?
Bir yer mi yaptı? Benim de artık okum alevli.
Şimdi gel buradan çıkalım. Onu niye vurdum?
Niye kaç kişiler ki? Tek başına oğlum ya ne olacak?
Bir tanesini dışına attım.
Eyvallah. Size gelen can doldurayım ya.
Au, au. Abi ben vallahi çıkıyorum, bekliyorum seni. Boss savaşı Karanlık Lord. Oo burada bir kapatma yaşayalım.
Savaşalım mı sonra mı?
<laughs> Kapatalım yani.
İyi tamam kapatalım.
Evet arkadaşlar, bu dördüncü bölümde herhalde.
Sen bence bundan sonra her bölümün kapanışını sen yap. Ben konuşamam çünkü sonlarda.
Tamam. <laughs> Beşinci bölümde Karanlık Lord ile savaşmak üzere.
Ve final bölümü olacak zaten.
Evet sanırım ya da sanıyoruz. Öyle sanıyoruz.
Ya, yani çünkü çoğu zaman olmuyor.
Umarız. <laughs> Evet.
<laughs> Şuraya bak bak bak. Şu tabloya bak.
O ne?
Bak tablo.
<laughs> Görüyorum tablo ne farklılık var.
Hani olur ya köy evlerinde duvara asılmış halılar. Sence onlara benzemiyor mu?
Hayır.
<laughs> Ben.
Evet arkadaşlar neyse.
Abi köy halısı.
Beşin
Duvar halısı bak.
Beşinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 3, 2, 1.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.